Daha ne vereyim?
Tamam daha elleme.
Pancar çorbası vereyim ben.
Sen devamlı çek.
Dilim vereyim.
Acı pancar.
Ne yapanca verin.
Pancar
Adım atıyor.
Pancar elması
Ee, elinden tutuyor tekrar.
Aslında yazılması lazım.
Burada akrabasınız biri biri kadar.
Buyur
Niye gelmiş?
Eline ver bana.
Sana diyeyim bak abi kızlar
Gel çağırma ya.
Götürmezler.
Ya,
Oğlum koy peyniri yesene ya.
Ya yemeyeyim, yemeyeyim daha.
Oğlum beyazını severler ama.
Anam abime salsalar.
Sürmem, yazı sürmem.
Ben yerim salata.
Ye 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 Murat. Doğru açılıyor mu? Açılıyor.
Ya anne koyma da.
Ben kız Zeynep dedi bizde yoğurt var alın gelin dedi karıya ben şey yapmadım.
Hayır.
Ta oraya hem bir yandan getirmek.
Adem'in karısı. Anne sen bebek misin?
Sağ olsun demiş ya.
E, vallahi git aldı geldi anasını aldı geldi akşam ayarladım dedi halbuki. Ama ne gerek var?
Olsun. Eşim ben bende de var yine ayran. Yoğurt.
Kız ölmez de sağ olursam ben buraya göç yaparsam şey gibi ben olur yine evimde bir şeyler. Anahtarınız var mı? Dolaba koyarım dolaplarınıza. Öyle yoğurtlu süt de evde dediğim bir şeyler bulundururum.
Değil mi?
Evimi yapsam bir kere.
Ne yaptım hayırlısı.
Evet siz geldin mi yine dur bizden çok durursunuz.
Bir ay yavrum.
He.
Ya bir evde kalmazsam gider on on beş gün kalırım.
Şimdi şikayet adam oldu mu? Vurup diye.
Ha.
Bir de kızdı ki daha kimse konuşmuyor.
Gözlüklü bir kız geçti bunlar.
Böyle örüp bitiriyor mu bir de aslında uzakta?
Vallahi böyle bitiriyor.
O kızgınlığı var.
Hadi sakın bir şey deme.
Adamı sen
Hadi be ya onları muharrem edeceğim Muharrem. Ali diyeceğim bir söz daha Adem'den diyeceğim.
Daha yara parmak var. Gel oraya yazdı.
Adem'i mi?
Evin önünde evin var demişler. Evin yanında şenliğinde var, oraya çıkacaksın.
Oturan elinden ustalığı aldı bunlar da. Bak
Bak karşıya yapmış.
Adem'e büyüsünü Ha buraya ev yapacağız.
Ya muhtar biraz durun bunu orada.
Ama böyle kızgın olan var.
Geldi bu ne çekiyor bu?
Muhtarın zaten gözünün ağrı var.
Siz konuşun konuşun.
Abi yol, yol var abi yol.
Hadi diye kendini de göstersin mi? <laughs> He hadi gidelim.
Mahsus'tan Adem'i çağırdım ben orada. Kapıyı dedim bunlar biliyor bu olanın da kimin ne olduğunu dedim. Adem'in ağzından laf çıktı.
Ablacık bu elmas koysan
Oo Zeynep'in şimdi de çok güzel.
Kes Azar.
Hem hala evin önünden.
Evin önünde ben bize başka yere.
O kadar da
Yani büyütse yan tarafa bir şey etse bir şey değil.
Sık parçası gibi oldu.
Herkes başka.
Ağacı da başımıza kaldı.
Hem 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 ben sana şunu söyleyeyim. Ev niyeti yok şenlik.
Hızlı.
Buraya ne yapacak?
Ama
Gidemezsin ki.
Ey yavrum ey.
ben oraya yapacağım diyor.
Emine yarması diye olmuyor
Yapacağım da.
Ay,
mu?
Öyle oluyor yavrum.
Öyle bir
Aşağıyı satacağız da.
sattı yap.
Aşağıyı satacağız koya. Öyle bir şey yok. Elin arası değil. Bak sana
İhsan gibi.
Dur bak.
tatlı evi hemen gündeme getirdiler.
Böyle aşağıyı satacağız.
Ha?
Sana tatlı evi.
Ondan sonra
Ha?
Emine.
Nisan yaptı da evi sattı ya Fatıma hatırla.
Kimin evini, kimin yerini kaça satıyor?
Adam diyor ki benim evimi sattı, benim yerimi sattı.
Lan çimeni mi çekiyorsun?
Oğlum sen pazar önünde bak.
Millet gelen ha bura ben, ha bura ben.
Ben.
Ev yapacağım, ben de şenlik yapacağım.
Elmasa.
Hangi?
Güzel bir malzeme patlıcan yiyeceğim. Elmas
Ne vereyim Emine tuzladı. Tamam mı? Şey yesene ya.
Elime
Yemeyeyim de sana yavrum.
Biber baba sen ye. Tuzla ye.
de orada
Gelsin bu kaç dakika çekiyor?
Amine bir tabak verin abi.
Yok yok sana yemeyeyim çorbamı yiyeceğim.
Hı.
He gelsin.
O devamlı çeker.
Emine de kafamı yiyeceğim.
bu kadar yemeğe
Ondan sonra anne çekiyor. Ha yemek mi yiyeceğiz? Kesin arayacak Ha bu yemeği herkes öyle.
Deli sen git ben fotoğraf makinem aldı gel de fotoğraf çekelim.
Yürü yürü fotoğraf başla.
Makine var.
Makine de var yürü aldı gel. Makine aldı elmas şeyden, Aziz'inden kapının önünde.
Getir de bana getir abi.
Yemek bir nasıl olacak? Boşa bakar.
Çantada mı? Çantada mı?
Yani olsun öyle sabah.
Ahmet çekti ya haber yüklü.
İki saattir siz çekin.
Onu tam şeyin önünde orada kapının önünde.
Acaba al pancar.
Getir de bana.
Elmas yok mu?
Kenan'ın yiye hiç ben pancar Kenan'ın da.
Hazır.
Ben pancarı yiyeceğim. Genel duasın dili dönmüyor. Ne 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 diyorsun abi?
Murat!
Ulan niye bari bir evde vermeyin artık.
Kapıya da.
Nereden yerime düştüm?